Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada birlikteyiz. Evet, güzel zamanlar geçirmedik. Ülkemizin başı sağ olsun, Türkiye'mizin Allah rahmet eylesin ölenlerimize, yaralı olanlar da inşallah çok çabuk şifalanırlar, çok çabuk toparlanırlar. Bir daha inşallah böyle bir şey yaşamayız. Ülke olarak. Evet, maalesef bir hafta ben de bu yüzden ara verdim. Aslında pek de bu hafta da çok şey değildim ama bir şekilde başlamak istedim herhalde. Gerekiyordu belki de ya da ne bileyim, evet, Başak Burçları için kapattım falımı. Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlar, yani şunu söyleyebilirim. Gerçekten bir şeyler oldu, kötü şeyler oldu. Bir daha inşallah yaşamayız. Ama şu saatten sonra şunu düşünebiliriz. Ne yapabiliriz diye ki hepimiz bence elimizden geleni yapıyoruz, yapmalıyız da. Birlikte olmalıyız, beraber olmalıyız. Yani bu ortaya çıkan asılsız haberler ya da işte fitne çıkaran insanlar, onlara kulak vermemeliyiz. Biraz sakin olmalıyız. Herkes elinden geleni yapmalı. Yani birlikte olmalıyız. Maalesef her zaman, her dönemde böyle insanlar var. Maalesef. Neyzen Tevfik'in söylediği gibi. <laughs> Evet. Şunu söyleyeyim. Bir takım oyunlar var oynanan. Bence oyunlara gelmemeliyiz. Kışkırtmalara gelmemeliyiz. Sağduyulu olmalıyız. Elimizden ne geliyorsa oradaki insanlar için maddi manevi ne gerekiyorsa onu yapmalıyız. Güzel şeyler yapalım. Kötüleri de ne diyelim ki? Evet, Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar için kapattım ve falımı yorumluyor olacağım sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili Başaklar, parasal anlamda güçlenmeleriniz var sevgili Başaklar. Gerçekten böyle alacağınız güzel haberler var, beklediğiniz haberler varsa onlarla ilgili olumlu dönüşler var. İşte güzel güzel haberler çıkmış ve dediğim gibi para girişi var hanenizde. Bir yakınızı kayıp mı yaşadınız bilmiyorum, bir şey var sanki. Birinin bir şeyini yaşamışsınız, üzüntüsünü yaşamışsınız. Bazen böyle bir şeyin üzerine, bir yükün üzerine oturmuşsunuz. Yani onunla ilgili düşünceleriniz var, nasıl halledeceğim falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Şey anlamında söylüyorum bunu, mecazi anlamda sıkıntıların üzerine diyeyim daha doğrusu, yük değil, bir sıkıntı yaşamışsınız. Sanki bununla ilgili bir üstüne oturmuşsunuz. Sanki çare bulamıyorsunuz. Yani çare bulma şeyinde değilsiniz. Zaten çıkış yolunuz belki de yok gerçekten ama onun üstüne oturmuşsunuz. Onun üzerinden gitmeniz ve uzaklaşmanız lazım. Ya da bir şey, bir bağımlılığınız mı var? Ondan uzaklaşmanız lazım. Ya da o sıkıntının üzerine oturarak o sıkıntıyla temas ediyorsunuz sanki. Bir uzaklaşmanız lazım. Çareler bulmanız lazım. Yani biraz kendi kendinize biraz şeysiniz herhalde şu dönemde, biraz böyle duygusal falan düşünüyorsunuz belki de. Bir takım bir şeyleriniz var ve o size iyi gelmeyen bir şeylerden, birinden, bazı şeylerden, neyse ondan uzaklaşmanız gerekiyor sevgili Başaklar. Beşli bir zamanda K harfi birisinden haber alacaksınız. Belki sizde var bu harf, böyle bir, güzel bir gelişme olacak. Sanki bir buçuk ay, bir buçuk ay, bir buçuk ay, bir buçuk, bir buçuk gibi bir şey çıkmış. Buçuklu bir şey var, bir ay sanki. Böyle bir şeyler. Siz yer olarak farklı bir yere mi taşındınız ya da farklı bir yere mi taşınmak istiyorsunuz? Hayatınızda bir değişiklik var sanki. Yani böyle daha farklı bir yere ya da işte hani belli bir süre birinin yanına mı gideceksiniz? Birinin yanında ihtiyacım varsa onun yanında mı kalıyorsunuz? Bir değişiklik var. Belli bir süre farklı yerde ikamet ediyorsunuz. Yani kalmak zorunda oluyorsunuz belki de. Böyle bir durumunuz var. Bir çocuğun sanki, bir çocukla ilgili bir sıkıntınız varsa o hafifliyor. Sanki böyle bir rahatsızlık geçirmiş olan bir çocuk olabilir. Böyle bir olayınız var.
Atmak istediğiniz bir adım var, yapmak istediğiniz bir şey var ama buna tam teşebbüs edemiyorsunuz. Tam böyle adımınızı atıyorsunuz ama ileriye gidemiyorsunuz bir türlü. Yani siz yapmıyorsunuz. Bilmiyorum, hani hesap kitap yapıyorsunuz herhalde, böyle yaparsam böyle yaparsam nasıl olur falan. Bir adım atıyorsunuz sonra geri çekiyorsunuz. Sanki böyle bir karar ve kararsızlık yaşadığınız, böyle sendelediğiniz bir durum var. Ya bir konuyla ilgili böyle yalpalıyorsunuz sanki, yapsam yapmasam, gitsem gitmesem, neyse bu konunuz. Bir takım belki işte hayatınızdaki kişiyle ilgili ciddi bir ilişkiye hani yani hayatınızda biri vardır. Siz ya da karşı taraf böyle çok yaklaşmıyordur. Bu uzun süren bir ilişkiniz vardır. Hani evlilikle ilgili hani etsem mi etmesem mi? Hani evlensem mi evlenmesem mi? Belki siz bir Başak kadınsınız. Size geliyor böyle bir şey. İşte acaba evlensem evlenmesem. Böyle bir hep böyle bir şey, bir kararsızlık bir şey içerisindesiniz sanki. Bir şeye adım atamıyorsunuz. Yani bir korkularınız da var, hesaplarınız da var kafanızda, düşündüğünüz şeyler de var ama yani o kararsızlıkta da zaman geçiyor aslında. Bunun farkında belki değilsiniz. Ahmet A, A, H, E. Bazı konularda tekrara düşüyorsunuz sevgili Başaklar. Niye? Size de söylüyorum. Yani sizinle ilgili de böyle bir şey söyleyebilirim. Sanki böyle bir şeylerde tutuk davranıyorsunuz, tutukluk yapıyorsunuz ya da ne bileyim maddesele yönelmişsiniz. Biraz manevi anlamda bir şeyler yapmanız lazım. Bir şey var yani, yapabiliyorsanız yardımlar yapın. Çevrenizde ne bileyim ihtiyacı olanlara bulunduğunuz bölgelerde olabilir ki şu anda tam zamanı, yani yapabileceğiniz ne varsa yapın. Herkesin kendi bütçesindedir. Verebildiği kadar bir şeyler yapın. Gerçekten bu sizi rahatlatacaktır. Yani size huzur verecektir. Kafanız o kadar karışık, o kadar dolu ki yani birine mi takılmışsınız, bir şeye mi takılmışsınız? Ya da sizi istemeyen birinin çekiştiriyorsunuz, ilişki devam etsin istiyorsunuz. Siz yükleniyorsunuz, üstüne düşüyorsunuz ya da karşı taraf mı bilmiyorum. Yani bir taraftan bir taraf böyle onu çekiştiriyor. <coughs> Pardon.
Ya da sizi ite kaka bir şey yaptırmaya çalışıyorlar. Siz yapmıyorsunuz. Yani bir şey var burada. Bir tutukluk var. Yani neyse bu hayatınızda. A harfi birinden bir haber alacaksınız. Şaşıracağınız bir haber var önünüzde. Böyle bir olay gerçekleşebilir. Yani böyle hani A falan diyeceğiniz bir haber olacak bu. Güzel küçük küçük paralarınız var. Rahatlayacaksınız. Sanki para anlamında biraz sıkışmış gibisiniz ama artık rahatlıyorsunuz. Küçük küçük bir şeyler geçmiş elinize ya da geçecek, farkına varıyorsunuz. Biraz daha rahatlama zamanı sanki. Ama böyle bir şeyle ilgili bir harekete geçmelisiniz sevgili Başaklar. Yani o kadar böyle temkin, tam temkin güzeldir ama o kadar hani bazı konularda değil, hani duygusal konularda temkinli, yani duygusal konularda hesap kitap yapmamak gerekiyor galiba. Evet, en doğru şey bu. İnşallah güzel günleriniz olsun. Önünüzde güzel günler olsun. İnşallah hepimizin, ülkemizin güzel günleri olsun. Evet, bu hafta falım size bu kadar sevgili Başaklar. Umarım haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.